Milli Eğitim Bakanı bile çıktı, köy enstitülerini öve öve bitiremiyor. Yahu kardeşim, köy enstitüleri tam anlamıyla faşist bir projedir ya.
Hı.
Tam anlamıyla e, üstelik dinsiz, e, İslam'la ilişkisi sıfırlanmış bir kuşak yetiştirme projesidir. Alıyor e, senin insanını, senin çocuğunu bir deney olarak, bir e, kobay olarak kullanıyor. Alıyor, bir yere dolduruyor. Acayip bir şekilde bir endoktrinasyon yapıyor. Tam anlamıyla bir doktrinasyon, bir doktrini dayatıyor. Tam Jacoben monteleme yöntemiyle tepeden benim çocuğumu e, acayip bir şekilde beynini yıkıyor. Zihnini yıkıyor. Yani e, insana eşya muamelesi yapıyor. Makine muamelesi yapıyor. Yani fabrikasyon e, işte e, cumu, işte laik ilkeler doğrultusunda yetiştirilmiş makina, ruhsuz e, kuşaklar yetiştirmeye çalışıyor. E, yani benim çocuğumu alıyor, bir yere dolduruyor, toplama kampına toplar gibi. Tam faşizan bir şey bu. Böyle bir şey yok. Bu faşizmi kalkıyor, işte eğitim modeli falan diye insanlara sunuyorlar. Böyle bir şey yok yani. Yani Japonya'da köy enstitüleri demek ki kuruldu. Çin'de köy enstitüleri kuruldu. Çin'i hoplatan, Japonya'yı acayip bir şekilde zıplatan, ne bileyim Amerika'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi her şeye rağmen bir yerlere getiren köy enstitüleri mi? Bir model mi? Yani hangi ülke köy enstitülerini model olarak aldı? İki, köy enstitülerinden yetişen büyük adamları göster bana ya. Olabilecek bir şey değil ki bu. Üstelik bunun üzerine gitmişsin, acayip bir şekilde yoğunlaşmışsın. Ee, işte kaç sene, işte o işte otuz kırk sene falan gitmişsin. Yani bir tane adam çıkmış mı? Fakir Baykurt. Ya git kardeşim ya.
Yani sanki şöyle
Döküntü bir adam. Fakir Baykurt e, romancı mı şimdi? Üçüncü sınıf bir romancı.
şö- şöyle mi acaba? Yani işte bir adam yetişti mi derken aslında bu bu sistemi e, topluma
Yetişmesi mümkün değil. Bu sistem adam yetiştirilecek adamları da öldürür.
ve aslında kendi ideolojisini halka taşımak için bunu çok güçlü bir araç olarak kullandı ve bunu başardı. Zaten araç adam yetiştirmek, iyi adam yetiştirmek değil.
Süper.
Estağfurullah. Yani bunu bir şekilde e, çocuklarımız üzerinden o sistemle.